Bir ağaç, 30 kelle, İstanbul'un kalbinde, Sultanahmet Meydanı'nda dallarına dizilmiş kesik başlar, kan gövdelerden süzülüp taşların üzerine damlıyor. Çocukların çığlıkları, kadınların ağlamaları meydanda yankılanıyor. Bu görüntü Osmanlı halkının hafızasına kazınacak ve nesiller boyunca anlatılacaktı. 1656 yılının Mart ayında yaşanan bu olay, tarihe Çınar Vakası ya da halkın dilinde Vakayı Vakvakiye adıyla geçti. Çünkü Sultanahmet Meydanı'ndaki Ulu Çınar Ağacı'nın dalları insan başlarıyla dolup taşmıştı. Halk bu sahneyi cehennemin ağaçlarından biri olan Vakvak ağacına benzetti. Efsanelerde Vakvak ağacının meyveleri insan başıydı. O gün bu efsane İstanbul'un göbeğinde gerçeğe dönmüştü. Ama bu olay sadece birkaç kelle meselesi değildi. Osmanlı'nın merkezinde devlet otoritesinin çöktüğünü, halkın adalet diye kelle istediğini, sarayın ise kendi entrikalarıyla birbirini kurban verdiğini gösteren kanlı bir dönüm noktasıydı. Bugün sizlere 4 gün boyunca İstanbul'u kana bulayan bu isyanı, bir ağacın dallarında sallanan kellelerin hikayesini, sarayın koridorlarındaki entrikaları ve Osmanlı'nın kaderini değiştiren karanlık günleri anlatacağım. Hazırsanız tarihin en kanlı haftalarından birine gidiyoruz. 17. yüzyıl ortası Osmanlı İmparatorluğu için felaketler yüzyılı gibiydi. Padişah 4. Mehmet yani Avcı Mehmet tahta çıktığında henüz 7 yaşındaydı. Çocuk yaşındaki bir padişahın tahtta olması saraydaki kadınların ve ağaların güç mücadelesini daha da şiddetlendirdi. Devlet adeta sahipsizdi. Valide Turhan Sultan'ın sözü geçiyor ama o da sık sık saray içi hiziplerin etkisine giriyordu. Sadrazamlar ardı ardına değişiyor, devlet yönetiminde istikrar kalmıyordu. İstanbul sokaklarında fısıldanan sözler hep aynıydı. Devletin başı boş kaldı, bu gidişle Osmanlı'nın sonu gelecek. Dışarıda ise kanlı bir savaş sürüyordu. Girit Savaşı. Osmanlı 1645'ten beri Venedik'le boğaz boğaza çarpışıyordu. Çanakkale Boğazı Venedik donanmasının ablukası altına girmişti. İstanbul'a erzak girişi zorlaşmış, un ve ekmek fiyatları 3 katına çıkmıştı. Halk açlıkla boğuşuyor, askerler ödenmeyen maaşları yüzünden homurdanıyordu. Maaş meselesi yani ulufe Osmanlı askerleri için bir namus meselesiydi. Ulufe zamanında ödenmezse asker isyan ederdi. Ama hazinede para yoktu. Devlet askerlere düşük ayarlı, değersiz akçeler dağıtmaya başladı. Halk bu paralara kızıl diyordu. Askerler bu paraları görünce öfkeyle bağırıyordu. Biz kelle veririz ama bu pula hizmet etmeyiz.
İşte Osmanlı böyle bir atmosferdeydi. Aç halk, öfkeli asker, aciz padişah ve entrikalarla dolu bir saray. Çınar Vakası işte bu karanlık atmosferin ürünüydü. 1656 yılının Şubat ayı, Girit seferinden dönen askerler 9 taksittir maaşlarını alamadıkları için iyice sabırsızlanmıştı. Önce Baba Ali'ye gidip şikayet ettiler ama oradan kovuldular. Bu bardağı taşıran son damla oldu. Askerler kışlalarına döndüler, orada sipahilerle birleştiler. Kışla koridorlarında yankılanan konuşmalar korkunçtu. Yarın sabah ayak divanı isteriz. Ya kellelerimizi alırız ya da kellelerini alırız. Ayak divanı Osmanlı tarihinde çok önemliydi. Padişah askerlerin şikayetlerini dinlemek üzere bizzat çıkar ve meydanda konuşurdu. Ama bu sefer durum farklıydı. Askerler sadece şikayet değil, kelle istiyordu. O gece İstanbul'da söylentiler yayılmaya başladı. Yarın büyük hesap günü. Yarın kan akacak. Halk sabahı korkuyla bekliyordu. 4 Mart 1656 sabahı At Meydanı, yani bugünkü Sultanahmet Meydanı binlerce askerle doldu. Yeniçeriler, sipahiler, sekbanlar, ellerinde kılıçlar, baltalar, oklar vardı. Kalabalığın öfkesi göğe yükseliyordu. Padişah 4. Mehmet alay köşkünden bu manzarayı izliyordu. Daha 14 yaşında bir çocuktu. Karşısında binlerce asker vardı ve her biri kelle istiyordu. Askerler bağırmaya başladı. Adalet isteriz. 30 kişinin kellesi gerek. Kalabalığın elinde bir liste vardı. Bu listede 30 kadar isim bulunuyordu. Sadrazamlar, defterdarlar, şeyhülislamlar, saray ağaları. Her biri askerlerin gözünde Osmanlı'yı batıran sorumlulardı. Liste sadece öfkenin ürünü değildi. Saraydaki hizipler fırsatı kaçırmamış ve kendi düşmanlarının adlarını bu listeye ekletmişti. Yani isyan sadece askerlerin öfkesi değil, saray içi hesaplaşmaların da sahnesiydi. Askerler ayak divanında padişaha seslendiler. 4. Mehmet'in önüne listeyi koydular. Çocuk padişah titriyordu. Onun arkasında duran valide Turhan Sultan çaresizce oğluna bakıyordu. Ya bu kelleler verilir ya da biz alırız diye bağırıyordu kalabalık. İlk kurban arabulucu Kara Abdullah Ağa oldu. Askerlerin önüne çıkıp onları sakinleştirmeye çalıştı. Ama kalabalık daha da öfkelendi. Onu parçalayıp meydanda öldürdüler. Kanlar içinde kalan beden askerlerin gözünde sadece bir başlangıçtı.
Padişahın emriyle listedeki isimlerden bazıları derhal tutuklandı. Saray koridorlarında korkunç sahneler yaşandı. Vezirler, ağalar, kethüdalar yakalanıp meydandaki kalabalığa teslim edildi. Her biri ölüme yürüdüğünü biliyordu ve infazlar başladı. Meydana getirilen ilk kişi kalabalığın önünde diz çöktürüldü. Askerlerden biri kılıcını kaldırdı, tek hamlede baş gövdeden ayrıldı. Halk çığlık attı, bazıları korkudan yere yığıldı. Ama askerler tezahürat yapıyordu. Kesilen baş, kanı hala damlarken meydandaki büyük çınarın dalına asıldı. Sonra ikinci, üçüncü, dördüncü baş, her infazdan sonra çınarın dalları daha da ağırlaşıyordu. Halkın dilinde o gün şu söz dolaşıyordu: Çınar ağacı artık insan başı meyvesi veriyor. Bu yüzden olay Vakayı Vakvakiye diye anıldı. Çünkü vakvak ağacı cehennemin efsanevi ağacıydı. İstanbul halkı cehennemin kapılarının açıldığını düşünüyordu. 4 gün boyunca her gün yeni kelleler çınara asıldı. Toplamda 30 kadar devlet adamı öldürüldü. Ama halk arasında bu sayı abartıldı. Kimisi 300 kelle asıldı dedi, kimisi 400 baş sallandı diye anlattı. Gerçek sayı 30'du ama söylentiler olayın korkusunu büyüttü. İstanbul'un kahvehanelerinde şu hikayeler anlatılıyordu. Gece rüzgar estiğinde kelleler birbirine çarpıyor, fısıldar gibi ses çıkarıyor. Çınar ağacının kökleri kana doydu, bir daha yaprak vermeyecek. Ama asıl gerçeği bilenler saray entrikalarının payını görüyordu. Çünkü listedeki bazı isimler askerlerin değil, saray hiziplerinin kurbanıydı. Rakiplerini yok ettirmek isteyenler kalabalığın öfkesini kendi hesaplarına alet etmişti. 8 Mart 1656'ya gelindiğinde sipahilerin maaşları ödendi. Askerlere tavizler verildi. Çınardaki kelleler hala sallanıyordu ama öfke yavaş yavaş dindi. Kalabalık dağıldı. Ama Osmanlı Devleti büyük bir ders almıştı. Bu olay sarayda büyük bir korku yarattı. Valide Turhan Sultan anladı ki devleti ancak güçlü ve bağımsız bir sadrazam toparlayabilirdi. Aylar sonra Köprülü Mehmet Paşa sadrazamlığa getirildi. Köprülü görevi kabul ederken tek bir şart koştu: İşlerime karışılmayacak. Bu şart kabul edildi ve Osmanlı'da Köprülüler devri başladı. Çınar vakasının kanlı ibreti Osmanlı'ya sert bir yönetim kazandırdı. Bugün tarihçiler Çınar vakasında 30 kişinin öldürüldüğünü söyler. Ama halk hafızasında bu sayı hep yüzlerle anıldı. Çünkü olayın psikolojik etkisi gerçek rakamların çok ötesindeydi. Kimi kaynaklar kellelerin gece rüzgarında birbirine çarpıp korkunç sesler çıkardığını yazar.
Kimi halk hikayeleri çınar ağacının sonraki yıllarda kuruduğunu ve bunun kana doymasından kaynaklandığını anlatır. Belki bu rivayetler gerçek değil ama kesin olan şu: Çınar Vakası Osmanlı tarihinin en kanlı haftalarından biriydi. Çınar Vakası bize şunu gösteriyor: Devlet zayıfladığında, adaletin yerini öfke aldığında, asker maaş yerine kelle istediğinde, imparatorluk bile birkaç günde kana bulanabilir. Bir ağacın dallarına asılan 30 kelle aslında Osmanlı'nın çaresizliğinin sembolüydü. Ve o gün İstanbul'da rüzgar estiğinde halk sadece dallarda sallanan kelleleri değil, Osmanlı'nın sarsılan geleceğini de görüyordu. Bir ağaç, 30 kelle ve Osmanlı tarihinin en kanlı haftası. Sizce bu olay gerçekten sadece askerlerin öfkesi miydi, yoksa saray entrikalarının bir oyunu muydu? Yorumlarda fikrinizi yazın. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.